Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bilmeyenler için söylüyorum. Toca Boca yeni bir güncelleme getirdi ve bu güncellemede tam tamına 4 katlı bir ev getirdi. Daha doğrusu malikane desem daha doğru olur. Hani kocaman bir ev getirdi. Bilmeyenler için buraya videolarını, görüntülerini falan koyacağım. Gerçekten mükemmel. Tam bir devrim niteliğinde bir güncelleme bana göre. Bu evin geleceğini gördüğüm zaman çok sevinmiştim. Çünkü 4 katlı bir ev hayal bile edemiyordum. Şimdi sizlerle beraber bu evi inceleyeceğiz. Eşyalarını da inceleyeceğiz. Bayağı fazla eşya falan gelmiş. Hepsine teker teker bakacağız. Şimdi ilk olarak şuradan evimizi inşaat edelim. Hangi tarafta? Yok bu değil. <laughs> Bu gördüğünüz gibi görüntüsü bile aşırı güzel. Şimdi buradan şöyle bir inşaat edelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi inşaat ediliyor ve tam tamına 4 katlı arkadaşlar. Fakat burada sadece 1. 2. ve 3. kat var. Yani 0. kata gitmeniz için direkt eve gitmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi sadece işte bu ilk 3 kata gidebiliyorsunuz. Bodrum katı olarak sayılıyor sanırım. O kata girmeniz için 1. kata falan girmeniz gerekiyor. Şimdi zaten hepsini teker teker göstereceğim. İlk 1. kattan başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda malikanenin içerisine giriş yapmış bulunmaktayım ve gerçekten aşırı güzel. İlk o giriş yerini birazcık daha büyük yapabilirlerdi bence ama bu da bayağı güzel olmuş. Burada şimdi arkadaşlar kocaman bir bahçesi var. Gerçekten bu bahçeye hayran kaldım diyebilirim. Aşırı büyük bir bahçe gördüğünüz gibi. Hani neredeyse aşırı büyük yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Burada da girişimiz var, işte evin girişinde. Burada bir şeyler asma yerleri falan var, görüyor musunuz? Bu herhalde böyle ne bileyim bir şeyler asmak için koymuşlar. Böyle bayağı aşırı güzel ya. Şimdi bizim girdiğimiz yer birinci kat değil mi? Aynen, birinci kattayız biz şu anda. Burada şöyle bir oda var arkadaşlar. Bayağı büyük bir oda. Hatta bu odanın içinde bir tane de asansör var. Asansörle dediğim gibi arkadaşlar sıfırıncı kata gidebiliriz. Burada sıfırıncı kat var zaten. Şimdi bir tane daha oda var. Şimdi bir tane daha oda var galiba. Evet, birinci katta. Oha. Aşırı büyük bir oda, bakar mısınız? Ve balkonu var galiba. Balkonu da aşırı büyük. Ya bu arkadaşlar Toca Boca hiç şey getirmemişti, böyle bahçesi büyük olan, balkonu büyük olan bir ev falan getirmemişti. Yani bu evde her şey bayağı büyük. Bu yüzden çok sevdim. Kesinlikle bu eve taşınacağım yani. Çok güzel bir ev turu videosu çekeceğim sizler için. Tabii şu anda <laughs> daha inceliyorum videoyu. Tabii şu anda daha evi inceliyorum. Daha yapım aşamasında değil. Her neyse arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi kocaman bir oda var gene. Şimdi 0. kata gitmek istiyorum çünkü aşırı merak ediyorum. Sanırım bodrum katı diye geçiyor. Çünkü işte giriş katının aşağısında olan oda bodrum katı oluyordu herhalde, neyse. Şimdi daha fazla uzatmadan 0. kata gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda 0. kata gelmiş bulunmaktayız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben tüm evi gezdikten sonra, yani tüm katları gezdikten sonra eşyaları inceleyeceğim. İlk olarak odaları falan gezmek istiyorum. Şimdi burası sanırım birazcık küçük arkadaşlar. Şöyle bir kapı var ama bu kapıyı açmamız için şu düğmeye dokunmamız gerekiyor sanırım. Evet, bu düğmeye dokununca direkt açılıyor. Bir dakika, bu eşya mı? Yok, bu evin kendiliğinden olan bir şey. Bu düğmeye basınca böyle bir oda açılıyor ve bu oda aslında büyükmüş ya. Zaten burayı herkes bodrum katı olarak falan kullanır. Yani burayı yatak odası falan yapacağınızı düşünmüyorum. Aslında güzel olabilir, biliyor musunuz? Odası falan kilitli ya.
Her neyse ben büyük ihtimalle bodrum katı falan yaparım. Burada birkaç tane de eşya varmış, ben koymadım. Bayağı güzel bir oda. Burayı da sevdim. Yani daha gizemli falan, aşırı güzel olmuş. Şimdi ikinci kata çıkalım. Arkadaşlar benim en sevdiğim katlardan biri sanırım ikinci kat oldu. Çünkü şu odanın manzarasına bakar mısınız arkadaşlar? Şu anda kendimi İstanbul'da gibi hissettim. Yani gerçekten bizim evimizin de manzarası böyleydi. Aşırı güzel yani. Çok büyük bir özlem çektim İstanbul'a. Aşırı güzel, çok beğendim. Böyle cam var. Evet bunlar cam. Aşırı güzel bir oda yani. Çok güzel. Bu odayı ne yaparım bilmiyorum ama sanırım hayvanlarımızı oda yapabilirim. Çünkü aşırı beğendim. Şimdi yan tarafa gidelim. Çok fazla oda yok diye biliyorum ikinci katta. Evet çok fazla. Yo, <laughs> bayağı fazla oda varmış lan. Oha. İkinci kat bayağı büyükmüş. Gene burayı da çok beğendim arkadaşlar. Tam bir oturma odası gibi bir şey. Çok güzel bir manzarası var gene. Aşırı sevdim yani. Gerçekten kelimeler yetmiyor anlatmaya. Burada da birkaç tane eşya falan koymuş da Toca Boca. Şimdi burada küçük bir banyo odası. Burada küçük bir lavabo gibi bir yer var galiba. Burayı banyo yaparım ben. Gene burada da küçük bir yer var. Burası da banyo mu anlamadım. Burası da böyle bir oda. Burayı da bayağı sevdim arkadaşlar. Bu kapı kapanıyor mu? Kapanmıyormuş. Ama gerçekten bu ikinci katı bayağı sevdim. Bayağı fazla odası varmış. Şimdi son kata, üçüncü kata gidelim. En merak ettiğim katlardan birisi olabilir. Evet arkadaşlar, son katımıza yani üçüncü katımıza geldik. Bu odayı da bu katı inceledikten sonra da eşyaları incelemeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar burada gene bir banyo gibi bir yer var sanırım ve yo, bura banyo değil bence. Yo, havuza çıkıyor. Abi aşırı güzel. Hem burada havuz var hem de havuz manzarası, deniz manzarası var. Ne kadar güzel. Aşırı sevdim arkadaşlar. Aşırı güzel olmuş. Bu odanın şekli falan tam böyle zengin evi gibi, malikane gibi bayağı güzel yani. Şu anda burada bayağı giyindim, bayağı sevindim yani bu odayı görünce. Şimdi diğer taraflara geçelim. Burası balkon mu gene? Evet burası da balkon. Bayağı büyük bir balkonu var. Hani bu evde neden bu kadar fazla balkon var bilmiyorum ama çok güzel. Aa, bu kat küçükmüş sanırım. Aynen, pek fazla bir odası yok. Gene böyle bir odası var arkadaşlar. Burayı da çok beğendim. Şimdi her yeri incelediğimize göre ben bir birinci kata gitmek istiyorum. Çünkü eşyaları falan hepsini orada incelemek istiyorum. Sanırım en büyük kat orasıydı. Ya da en fazla boş yeri olan orasıydı. Her neyse ben birinci kata gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik eşyaları incelemeye. Benim en merak ettiğim yerden başlayacağız. Şimdi ilk olarak duvar kağıtlarından başlamak istiyorum. Böyle güzel bir fayans gelmiş. Yani ben bunu pek fazla kullanmam sanırım. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, eşyaları tanıtmadan önce. Sanırım arkadaşlar bu bir influencer evi. Yani tam olarak ben de tam anlamını bilmiyorum ama işte ünlü kişilerin veya fenomen kişilerin yaşadığı ev. Ve bu evde bayağı fazla eşya var. Yani bayağı fazla farklı farklı eşya türleri var. İşte gamer eşyaları var. Onun dışında böyle soft, estetik duran eşyalar var. Bayağı karışık eşyalar var. Hepsine bakacağız şimdi. Bu sanırım gamerlara ait olan bir, yani gamer paketine ait olan bir şey. Fayans. Gene böyle bir şey var. Parke var. Böyle bir şey var. Yok yok, bu var mıydı? Yok sanırım. Çok fazla şey gelmemiş sanırım. Aa yo. Bu da yeni gelmiş. Dur, bayağı fazla gelmiş lan. Böyle bir şey gelmiş. Bunu bayağı sevdim bu parkeyi. Bunu kullanabilirim büyük ihtimalle. Böyle bir fayans gelmiş. Yani bunu beğenmedim, biraz alakasız. Böyle bir şey gelmiş. Bahçe şeyi gelmiş. Bayağı zengin duruyor bu arada. Bunu bayağı sevdim. Gene böyle bir kaldırım taşlı bir bahçe şeysi gelmiş. Sonra böyle bir şey gelmiş. Şöyle göstereyim. Mermer gibi bayağı güzel, beğendim bu mermeri. Böyle de siyah parke gelmiş.
Böyle de bir parke gelmiş. Bu parkeyi de bayağı sevdim. Bu da güzelmiş. Sonra yok, bu diğer güncellemeye ait. Şimdi parkeleri bitirdik. Duvar kağıtlarına geçiyoruz. Duvar kağıtlarından bayağı ümitliyim açıkçası. Şimdi evet, dediğim gibi ilk önce gamer duvar kağıtları var. Böyle kareler falan, üçgenler olan bir duvar kağıdımız var. Sonra böyle gene fayanslı bir duvar kağıdımız var. Bu ne lan? Klavye sanırım bunlar. Klavyeli, işte klavye tuşlarının bir duvar kağıdı yapılmış herhalde, yanlış anlamadıysam. Gene böyle çiçekli bir duvar kağıdı var. Bu çok hoşuma gitti. Çok tatlı duruyor açıkçası. Gene bunun farklı renkleri var arkadaşlar. İşte yeşillisi var, pembelisi var, sarılısı var. Oha, bu sarılısı bayağı güzelmiş. Böyle sarı laleler falan var. Aşırı sevdim bunu. Sonra böyle bir duvar kağıdı var. Sonracığıma şöyle bir tane var. Bir de son olarak böyle bir tane var. Bunları da genel olarak bayağı sevdim arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gidelim. Burada pek fazla bir şey var mı bilmiyorum. Buraya bir şey gelmemiş. Buraya da bir şey gelmemiş. Buraya da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kim burada da bir şey yok. Şu karavan kısmında var galiba. Evet. Karavan kısmında bayağı şeyler var. İlk olarak arkadaşlar top havuzu var. İnanabiliyor musunuz? Toca Boca sonunda top havuzunu getirmiş. Yani ben aşırı fazla istiyordum bu top havuzunu videolar için kullanmak. Yani videolar için kullanmak bayağı istiyordum bu top havuzunu, getirmiş sonunda. Şöyle bir tane şey var bir de böyle işte masa, şemsiye falan, anlatamadım ya. Sonra bir dakika, bunlar zaten vardı galiba. Evet, iki tane şey getirmiş. Bayağı sevdim bu arada, bayağı güzel. Bu arada şöyle bir şey görmüştüm ben. Bir dakika, şu top havuzunun içine atlayınca efektler falan çıkıyordu. Bir dakika. Şimdi spoiler göstermemek için kendi karakterlerimi kullanmayacağım. Şöyle bir tane karakter alalım. Şimdi böyle bakın toplar falan fırlıyor. Aşırı güzel olmuş ya. Çok gerçekçi duruyor. Çok beğendim gerçekten. Toca Boca ellerine sağlık yani. Çok güzel bir güncelleme getirmişsin. Keşke erkek kıyafetleri de getirsen ama neyse. Hadi gene affettim seni. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar televizyon kısmına geldik. Burada bayağı fazla şey var. Çünkü gamer paketi olduğu için bayağı fazla şey geldi galiba. Bir de influencer evi ya. Bayağı işte telefonlardır, kameralardır, her şey var. Tam da arkadaşlar Toka tüberler için mükemmel bir paket bence. Böyle telefon tutacağı var küçük bir tane. Ardından böyle kocaman bir tane ışık var ya. Sanki film çekecekmişiz gibi bayağı fazla ışık falan getirmiş Toca Boca. Güzel olmuş bence. Ardından iki tane değil, bir tane tablet, bir tane telefon var. Şöyle duvar kağıtlarını da göstermek istiyorum. Şöyle bayağı güzel bence. Ardından arkadaşlar gamer kulaklığı var ve kedili ışıkları da yanıyor hatta. Gördünüz mü? Bakın şu anda griyken dokununca yeşil oluyor. Aşırı sevdim, aşırı güzel arkadaşlar. Tam istediğim şeylerden birisi. Ve arkadaşlar hem şapka olan hem de kamera olan bir tane şey gelmiş. Şapka gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi hem kayıt ediyor hem de işte şapka olarak takabiliyorsunuz. Bunu da çok sevdim. Bayağı güzel. Şu kulaklığı da takmak istiyorum. Bayağı yakıştı ya. Bu kulaklık da çok güzel olmuş. Şimdi devam edelim. Bir dakika, bu sanal gerçeklik gözlüğü mü? Yoksa robot mu? Oha! Evet, şu an sanal gerçeklik gözlüğü de gelmiş. Bayağı güzel. Kullanır mıyım bilmiyorum ama bayağı güzel. Allah senden razı olsun. Toca Boca sonunda şu tripodu getirmişsin. Bir de böyle bir kamera gelmiş. Bayağı gerçekçi bir kamera aslında. Ama biraz kaba durduğu için kullanmam büyük ihtimalle. Sonra işte böyle kasetlerin olduğu, CD'lerin olduğu bir kutu gelmiş. Ardından böyle de bir Nintendo Switch'e benzeyen bir şey var. Bayağı güzel bu arada şu oyunlar. Değiştirmiş sonunda Toca Boca. Sürekli aynı şeyleri koyup duruyordu. Ardından böyle bir bilgisayar gelmiş. Bilgisayarın ekrana bakar mısınız? Gerçekten kafam kadar. Yani bir insanın vücudu kadar aşırı büyük. Aşırı sevdim. Renkli klavyesi falan da var. Çok sevdim gerçekten. Mükemmel.
Şöyle kapatalım. Bir de mouse gelmiş. Allah yani gerçekten senden razı olsun Toca Boca. Sonunda ihtiyaçlarımızın olduğu şeyler getirmeye başlamışsın. Bu mouse zaten bayağı gerekliydi açıkçası. Çok güzel olmuş. Böyle yeşil bir mikrofon var. Bir de hoparlör var. Tabii benim çok şaşırdığım bir şey var. Bildiğiniz canlı yayın yapma şeyi gelmiş. Platformu gelmiş arkadaşlar. Bakın karakterinizi alıyorsunuz. Bir dakika gel bakayım sen. Karakterinizi alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Bir dakika buraya değil. Buraya koyuyorsunuz. Başlatıyorsunuz ve bildiğiniz karakteriniz canlı yayında oluyor. Bakar mısınız? Şu anda aşırı bakın kalpler falan geliyor. Birileri falan katılıyor şu anda canlı yayınımıza. Aşırı güzel olmuş bence ya. Ben çok sevdim. Bayağı güzel bir alet. Hatta bir tane daha gelmişti sanırım bundan. Bakayım, evet bir tane daha var hatta şöyle başka bir renklisi. Ona bakmaya gerek yok. Şimdi şuradan başlayalım. Gene aynı renkte bir kamera var. Buna da bakmaya gerek yok. Aynı renkte değil, farklı renkte bir kamera var. Aynısı ama bakmaya gerek yok. Gene farklı bir renkte mikrofon var. Bunlara gene bakmıştık arkadaşlar. Tripoddur, işte ışık tutma şeysidir falan. Bunları zaten biliyoruz. Telefon gelmiş bir tane. Bir tane bilgisayar gelmiş. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü incelememiz gereken aşırı fazla eşya var. Böyle bir laptopumuz var. Ardından böyle duvara asılan oyun konsolları var. Aşırı güzel bu arada bu oyun konsolları. Bayağı beğendim. Ardından aşırı güzel bir televizyon, böyle bayağı fazla bir şey koyma, eşyayı koyma şeyi var. Bunu kesinlikle evimde kullanacağım. Aşırı güzel bir televizyon. Onun dışında böyle işte ikinci ekran mı ne diyor, ne deniyor? Bunlar da sanırım arkadaşlar işte bilgisayarların da ikinci ekranı gibi bir şey sanırım bunlar. Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Bu da güzel yani. Sevdim bunu da. Bir de oyun makinesi falan gelmiş böyle uzaylı bir şeyle. Bir dakika, çalışıyor mu? Çalışıyordur büyük ihtimalle. Evet, şöyle oyun konsolu bir şeyler falan patlıyor. Her neyse, başka ne gelmiş? Başka bir şey gelmemiş. Her şeyi inceledik. Şimdi şu şey kısmına geçmek istiyorum. Radyo kısmına böyle bir şey gelmiş. Bayağı estetik duruyor. Estetik değil ya, zengin şey gibi duruyor aslında. Bayağı güzel. Bunu da beğendim. Sanırım bir tane gelmiş. Bunlar zaten vardı. Buraya da arkadaşlar bir tane kitap gelmiş. Kod kitabı, bilgisayar kodları ile ilgili bir kitap gelmiş. Bir tane de robotlarla ilgili bir dergi ve para gelmiş arkadaşlar. Bu bayağı zengin. Bir dakika, bu sanırım 100 euro muydu? Neydi herhalde? 100 dolar mıydı? Öyle bir şeydi sanırım. Şu mor renkteki parayı unuttum ama sanırım biraz fazla değerli bu para. Para birimi gelmiş. <laughs> Sağ ol yani Toca Boca. Ve oyuncaklar gelmiş. Aşırı merak ediyorum şunların içinden çıkacak şeyleri. Hepsini teker teker açacağım şimdi. Şimdi evet, böyle bir kaka geldi. Niye böyle bir şey var? Böyle bir çiçek geldi. Gökkuşaklı renklerde geliyor hepsi. Çok güzel değil bunlar ya. Beğenmedim bunları. Daha güzel olabilir. Aa, bu güzelmiş bak, bunu beğendim. Şu çiçek de güzel aslında. Ya niye şu kaka şeklinde oyuncak çıkıyor ya? Bu da güzelmiş. Bu da tatlı. Onun dışında başka ne var? Yengeç. Yengeç de çok güzel. Sonracığıma böyle bir şey var. Bunu da çok sevmedim. Yani sevdim sayılmaz. Başka? Ya <laughs> niye sürekli kaka çıkıyor? 3 tane kaka çıktı ya. Hatta 4 tane yani. 4 tane kaka çıkardık. Aferin bize. Şimdi devam edelim. Gene böyle kaka bir peluş var. Arkadaşlar Toca Boca kakayla alıp veremediğin ne var tam olarak?
Anlamadım gitti. Bu arada bu oyuncaklar aşırı soft duruyor. Şu anda konuşamayacağım ama aşırı soft bu oyuncaklar. Gerçekten aşırı estetik duruyor. Şunun renklerine bakar mısınız? Biblolar falan, peluşlar. 3 tane peluş gelmiş şöyle. Birbirine zıt peluşlar. Böyle bir tane şişme havuz şeyi gelmiş gene o para şeklinde. Böyle de bir tane şey gelmiş. Aşırı güzel oyuncaklar ya. Uf, şu anda yemin ediyorum çocuklarımın odasına koyacağım yani. Çocuğum yok ama gerçekten çocuk odası yapacağım ya şu oyuncakları kullanmak için. O kadar yani aşırı sevdim. Spor aletleri kısmında ne var? Bir şey gelmemiş. Bakalım. Bir dakika, düşündüğüm şey mi? Arkadaşlar Toca Boca podyum getirmiş. Bir dakika, nerede şu kız? Arkadaşlar Toca Boca podyum getirmiş. Bakar mısınız? Karakter ilerliyor hatta böyle. Şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Gerçekten arkadaşlar bu güncelleme ile oyun baya güzel bir devrim geçirdi diyebilirim. Aşırı güzel bir güncelleme gerçekten. Toca Boca ellerine sağlık diyorum ve devam ediyorum. Sanırım incelemediğimiz bir şu tablo kısmı kaldı. Girebilirsem. Heh. Böyle siyah bir çerçeve var ve şöyle de bir sürü resimler var. Şöyle bayağı gökkuşaklı estetik duran resimler gelmiş, şöyle gösteriyorum. Çiçekli falan. Bayağı sevdim yani, bayağı güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar burayı bayağı doldurup bence ben bir ikinci kata çıkayım. Biraz boşalsın burası. Çünkü hepsini teker teker silmek istemiyorum. Evet, oyunumuz yüklensin. Bu arada siz güncellemeyi sevdiniz mi sevmediniz mi yorumlara yazın. Açıkçası ben hem evi çok beğendim hem de eşyaları beğendim. Tam hayalimdeki güncelleme. Gerçekten bu güncellemenin heyecanını bir yıl falan arkadaşlar kaçış yapmam yani, unutamam. Evet, tekrardan gidelim. Şimdi şu yeri bitirmiştik. Burayı da bitirmiştik. Şimdi oturma odası kısmına gelelim. İşte ev eşyaları kısmına. Şimdi gerçekten dilim damağım kurudu arkadaşlar şu eşyaları anlatmaktan ama aşırı güzel yani, gerçekten aşırı güzel eşyalar. Gerçekten tek diyeceğim bu. Güzel bir koltuğumuzla başlıyoruz, şöyle lacivert lüks bir koltuk. Ardından böyle küçük bir tane pufumuz var. Sonra bir dakika dur, bunu sonra inceleyeceğim. Sonra gamer pufu gibi bir şey var arkadaşlar. Sonra böyle bir koltuk var, bayağı lüks duruyor. Ardından şöyle bir tane küçük puf gibi bir koltuk var. Rengi aşırı güzel. Sonra kocaman bulut şeklinde pufuduk bir tane puf var. Yani buna daha çok koltuk demeliyiz. Koltuk büyüklüğünde ama puf diye geçiyor sanırım. Bayağı fazla büyük ve bayağı fazla güzel arkadaşlar. Sonra böyle bir tane şey gelmiş. Bunu da çok sevdim arkadaşlar. Bunu da bayağı kullanırım. Sonra gene böyle gri bir puf gelmiş. Bunun rengini bayağı sevdim. Sonra böyle beyaz bir koltuk gelmiş. Bu koltuk da bayağı güzel. Ve şöyle bir şezlong gelmiş yastıklı. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Şu koltuklar arasında en sevdiklerimin arasına girebilir. Aşırı sevdim bu koltuğu. Şezlong daha doğrusu. Evet, şimdi bu kısmı bitirdik. Süslemeler kısmında bir şey var mı? Yok. Hayvanlar kısmında var mı? Yok. Şu kısımda var mı? Evet var. Şöyle bir tane, bir dakika hepsini koyup incelemek istiyorum. Şöyle koyayım. Evet. Şimdi böyle bir tane ateşimiz var. Aşırı lüks ve zengin duruyor. Aşırı beğendim. Gerçekten bu eşya tam modern eşyası gibi duruyor. Aşırı sevdim. Bir de işte şöyle iki tane eşya var. Eşya değil daha doğrusu heykel var. Hani ne alaka bilmiyorum ama bunlar da güzel yani. Bir şey diyemem. Şunları kaldıracağım çünkü yer kalmıyor gerçekten. Birazcık silelim şunları, hep size gösteriyorum. Sonra kalıyor armut gibi ortada. Başka bir şey gösteremiyorum. Tamam, sildik hepsini. Şimdi şu eşya kısmına gelelim.
Gerçekten aşırı güzel eşyalar gelmiş. Şunlara demiyorum. Bunlar gene kaka getirmiş Toca Boca, yani anlam veremediğim şeyler. Plaket gelmiş. Benim en sevdiğim eşya bu olabilir arkadaşlar. Bakın hem oyun plaketi var hem de YouTube plaketi var. YouTube plaketi değil daha doğrusu ama video çekme plaketi gibi bir şey. Çünkü kaset simgesi falan var. Aşırı güzel ya, bildiğiniz plaket getirmişler. Of, bunu evimde kesinlikle kullanacağım. Ardından arkadaşlar gene iki tane bayıldığım bir eşya var. Böyle bir koku ve böyle bir mum. Arkadaşlar bunun başka renkleri de vardı ama bu renkleri de baya güzel olmuş. Toca Boca bu renklerden de getirmiş. Aşırı güzel. Evimin her köşesinde kullanacağım yani bunlardan. Emin olabilirsiniz. Özellikle de şu siyah mumu. Ardından şöyle bir yastık gelmiş. Bu da baya hoş güzel bir yastık. Ardından şöyle bir saatimiz gelmiş. Yani biraz garip bir saat. Çocuklar için kullanılabilir bir saat aslında ama kullanır mıyım bilmiyorum. Allah, kalemimi düşürdüm ya. Heyecandan yemin ediyorum kalemimi düşürdüm heyecandan. Her neyse buraya girelim. Buraya girmiştik zaten. Kutu kısmına girelim. Kutu kısmına da şöyle çok tatlış bir tane çanta gelmiş arkadaşlar. Bir de şöyle bir iki tane şey gelmiş, kutu gelmiş. Bayağı büyük bir kutu gelmiş. Bir de posta kutusu gelmiş. Bir de şöyle bir çamaşırlık bu ne bu? Tam anlam veremediğim bir kutu gibi bir şey gelmiş. Evet, şimdi çiçekler kısmına gelelim. Benim en ama en sevdiğim kısım arkadaşlar. Böyle sanki pikselli bir çiçek gelmiş. Yani piksel tam bir Minecraft çiçeği gibi duruyor. İlk bundan başladım. Ardından böyle bir çiçek gelmiş. Bayağı güzel saksısının renkleri falan. Şöyle hepsini koyuyorum görün diye. Aşırı güzeller ya. Çilek saksılı bir tane gelmiş. Hatta bir tane daha çilek saksılı var. Aşırı güzel. Ya şu çiçekteki renklere bakar mısınız? Bayıldım yani gerçekten. Şöyle küçük saksıda çiçekler var, gene koyuyorum hepsini hızlı hızlı geçelim diye. Sonra şöyle bir çiçek var. Bayağı sevdim bu çiçeği. Ardından böyle bir lüks kaktüs gelmiş. Ve şu çiçek arkadaşlar, şu kırmızı güller beni benden aldı. Şu vazo da ayrı bir güzel. Aşırı sevdim hani gerçekten şöyle değiştirdim hatta aşırı güzel oldu ya. Sonra böyle bir çiçek gelmiş. Bu çiçek de aşırı güzel. Bunu her yerde kullanacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar yemin ediyorum dilim damağım kurudu şu güncellemeyi inceleyeceğim diye. Bayağı uzun oldu video sanırım. Çünkü bayağı eşya getirmiş yani Toca Boca. Hiç bu kadar eşya geleceğini düşünmemiştim ben. İyi ki böyle bir güncelleme getirmişsin. Eline sağlık Toca Boca diyerekten devam ediyorum. Son kısma geldik. Işıklar kısmında şöyle led lamba gelmiş bir tane. Ardından şöyle bir lamba gelmiş. Şöyle kıvrımlı bir lamba gelmiş. Sonracığıma şöyle sarı bir lamba gelmiş. Bayağı güzel duruyor. Sonra şunlar bayağı hoşuma gitti. Bunlar da bayağı güzel, böyle tam çocukların odasına koymalık lambalar. Yıldız şeklinde bir led var. Ardından bir dakika, bunu baktık zaten. Şöyle bir masa lambası var. Böyle bir komodin lambası var. Ardından şöyle bayağı lüks duran, yemin ediyorum bu lamba hani her zengin evinde olan bir lamba, aşırı güzel duruyor. Kesinlikle kullanacağım. Böyle bir lamba gelmiş. Gene böyle bir lamba gelmiş. Şöyle. Sonra yerden çıkan ışıklı bir şey gelmiş. Biliyorsunuzdur zaten Modern Mansion'dan gelmiş hatırlarsanız. Sonra böyle bir led lamba gelmiş gene. Sonracığıma evet bu kadar, başka bir şey yok. Şimdi mutfak kısmına gidelim. Benim en merak ettiğim kısımlardan birisi de bura bu arada. Şimdi ilk olarak şöyle şu buzdolaplarını bir koymak istiyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum diyecek bir şey bulamıyorum. Aşırı güzel. Şöyle bir buzdolabı var, bir de otomat var. Otomatın içindeki şeyleri görüyor musunuz ya? Aşırı güzel. Şu an vakit kaybetmemek için yani video çok fazla uzamasın diye teker teker bakmıyorum ama aşırı güzel bu arada bu yiyecekler. Eşya diyecektim az kalsın. Böyle bir tane buzdolabı gelmiş. Bunun içine bakmak istiyorum. Buradan su falan da doldurabiliyoruz hatta. İçi de bayağı büyük, bayağı lüks ve bayağı güzel bir eşya. Eşya değil ya, ben niye her şey eşya diyorum, buzdolabı.
Sonra cıma şöyle iki tane oyuncu bilgisayarı değil. Yemin ediyorum Türkçem kaydı arkadaşlar çok konuşmaktan. Şöyle iki tane oyuncu koltuğu gelmiş. Bir tane tabure gelmiş. Bir tane daha tabure gelmiş yani gördüğünüz gibi. Şunları hemen kaldıralım. Şimdi devam ediyorum. Masalar kısmına geldim. Masalar kısmında da arkadaşlar şöyle bir masamız var. Bir de böyle bir masamız var. Ardından böyle ışıklı bir masa var. Bunu bayağı sevdim. Bayağı lüks duruyor. Sonra gene böyle ahşaptan bir masamız var gördüğünüz gibi. Böyle hızlı hızlı geçiyorum. Gerçekten bayağı uzun oldu videomuz. Şu yiyecekler kısmında gerçekten çok merak ediyorum. Bir dakika, protein tozu <laughs> gelmiş arkadaşlar. Yani bunun Toca Boca'ya geleceğini asla düşünmemiştim. Böyle bir <laughs> protein tozu gelmiş işte. Ardından bu ne lan? <laughs> Şu anda kendimi Minecraft'ta gibi hissediyorum. Bu ne? Sonra bir tane baharatlı salatalık gelmiş. Sonra şöyle şeyler gelmiş. Bunlar da aşırı güzel ya. Noodle'lar gelmiş acılı falan. Bir de çok tatlı hem heykel olan hem de böyle makaron mu bunlar, kek mi? O tarz bir şeyler gelmiş. Bunları da çok sevdim. Şimdi şu çatal kaşık kısmına gireceğim derken bu ne? Bunlar Frozen markası. Oha! Frozen makinesi gelmiş. Bunlar Frozen sanırım, aşırı güzel duruyor ya. Çok beğendim. Sonra burada bıçaklar falan var. Bir dakika, şunu bırakamayacağım galiba. Aşırı güzel duruyor. Çok sevdim. Böyle bir tuzluk gelmiş. Bu ne Toca Boca? Şaka mı yapıyorsun? Aşırı güzel ya. Şunlara bakar mısınız? Çok sevdim. Şöyle iki tane tabak kase falan gelmiş. Bir de şöyle bir tava gelmiş arkadaşlar. Bu tava var mıydı bilmiyorum ama sanırım böyle bir tava gelmiş. Ardından şu içecekler kısmına girelim. Burada arkadaşlar gerçekten enerji içecekleri var. Şöyle renk renk. İki tane termos, hatta dur üç tane Stanley termosa benzeyen şey var. Bir dakika gösteremedim. Şöyle oyuncu termosu gibi bir şey var. Şöyle bir tane var. Bir tane de böyle var. Böyle bir tane içecek var asitli. Ardından şu bubble tea'ler gerçekten. Abi şuna bakar mısınız? Yemin ediyorum şu bubble tea ben estetiğim diye bağırıyor resmen. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten aşırı güzel bir içecek. Ardından devam ediyorum. Mutfak tezgahlarına gelelim. Böyle simsiyah bir tane fırın gelmiş, dolap gelmiş. Böyle bir tane de mutfak tezgahı gelmiş. Bunları da aşırı sevdim. Bayağı havalı duruyorlar. Ardından devam edelim. Burada incelemediğim bir şey kalmadı. Tuvalet kısmına gelelim. Bayağı her yeri kullandık bu arada. Şurayı kullanmak istiyorum. Bakın bu bayağı güzel bir banyo, küvet. Bunu çok sevdim. Ama gerçekten buna ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Aşırı güzel bir küvet gerçekten. Kelimenin tam anlamıyla mükemmel. Hani gerçekten bu video Toca Boca'yı biraz övmüş olabilirim. Hatta biraz değil, bayağı fazla övmüş olabilirim. Çünkü aşırı güzel eşyalar getirmişler. Hani gerçekten kelimenin tam anlamıyla mükemmel. İki tane klozet var gene. Bir tane normal klasik, bir tane de pembe klozet getirmiş Toca Boca. Ardından musluk olarak şöyle bir tane getirmiş. Bu sanırım duvara monte ediliyor. Şunları bir atmak istiyorum bir dakika ya. Bayağı doldurmuşuz burayı da. Heh, sığacak mı buraya? Sığacak galiba. Evet, bu musluğu da bayağı sevdim ya. <laughs> Musluk da bayağı güzel olmuş. Hatta şu kısımlara sabunluk falan koyabilir. Aşırı güzel olmuş. Ardından şöyle bir tane ayna gelmiş. Bunu da bayağı sevdim. Pikselli böyle kareli mareli. Sonra burada bir tane boy aynası gelmiş. Bu da aşırı güzel duruyor bu arada. En güzel boy aynası bu olabilir. Bir de böyle pembe ledli bir lamba gelmiş. Çok beğenmedim onu. Yani ilk defa beğenmediğim şey çıktı Allah'tan. Allah dur, bir şeylere bastım. Kalem kafayı yedi. Böyle sıvı sabunlar gelmiş. 3 tane rengarenk. Bir de bu ne? Böyle bir tane set gelmiş işte. Aşırı güzel ya.
Ha bir dakika, bunları anladım şimdi. Bunlar marka arkadaşlar. Hani böyle markalar ürünlerini tanıtsın diye influencerlar böyle ne bileyim kendi eşyalarını gönderiyorlar ya. Onlar bu şu anda. He, şimdi anladım. Gerçekten şimdi kafama dank etti. Bakın hatta şu oyuncak kısmında bunlardan vardı. Bakar mısınız? Bakın hepsi aynı. Yiyecek kısmında da vardı bunlardan. Hepsi aynı, şu anda büyük bir dejavu yaşadım. Her neyse. Papatyalı bir tuvalet kağıdı gelmiş. Gerekli miydi bilmiyorum. Sonra pembe bir maske gelmiş. Çiçekli, bayağı güzel bu arada. Sonra makyaj malzemeleri falan var. Bunu zaten çıkartmışım tekrardan. Şu sıvı sabun bayağı güzel duruyor bu arada. Şöyle bir tane pat pat şeysi gelmiş. Bir de ah bu ne ya? <laughs> Yine böyle bir tane tuvalet kağıdı gelmiş. Ardından şöyle bir tane allık mı ne bunlar hiç bilmiyorum gerçekten. Bunları geçeceğim yani. Pek umursadığım şeyler değil. Sonra böyle bir tane havlu gelmiş. Bu havlu da para şeklinde mi lan bu havlu? Sanırım öyle. Temizlik aletlerine girelim. Şöyle bir tane çöp kovası gelmiş. Aşırı lüks duruyor. Abi çöp kutusu bile lüks duruyor. Ben daha ne diyeyim ya gerçekten. Allah Allah. Şöyle bir tane çamaşır makinesi gelmiş. Bunu da çok sevdim. Böyle rafı var hatta üstünde, bayağı güzel duruyor. Buraları her yeri inceledik. Şimdi son kısmımıza geldik arkadaşlar, yatak odası kısmına. Bu arada gene bu katı da doldurduk. Son kat, 3. kata çıkmak istiyorum. Diğer kalan eşyaları orada inceleyeceğim. Şöyle çıkalım. Evet, tekrardan 3. katımıza geldik. Bu arada arkadaşlar geçmeden söylemeyeceğim. Videomu buraya kadar izliyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video biraz fazla uzun sürdü. Bayağı konuştum. Bu da beni bayağı yordu. Sırf sizler için inceleme videosu çekiyorum. Çünkü bir baktım kanalımda hiç inceleme videosu yok. Dedim ki ben de hazır böyle bir güncelleme gelmişken videosunu çekeyim. Gerçekten inceleme videosu çekilecek güncellemelerden birisi çünkü bu. Şimdi şu yatakları tanıtmaya başlayabilirim. Bir dakika, şu odada tanıtacağım. Şöyle bir tane yatağımız var arkadaşlar. Pek fazla güzel değil açıkçası. Şu yastıklar biraz çirkin duruyor. Onun dışında güzel aslında. Şöyle bir yatak var. Bu da bayağı güzel. Sanki babaanne yatağı gibi duruyor. Sonra böyle bir yatak gelmiş. Bu yatak bayağı lüks bu arada. Buna bir lafım yok. Şöyle komodin kısmına gidelim. Şöyle iki tane çekmeceli olan bir şey gelmiş. Komodin gelmiş. Şöyle bir tabla mı? Ne bu ya? Unuttum adını. Table. Bir dakika, İngilizcesini hatırlıyorum. Türkçesini hatırlamıyorum. Masa ya. Heh, masa. Küçük masa gibi bir şey gelmiş işte. Gene aynısından şeyler var. Küçük ikili çekmece var. Bu çok bayağı tatlı duruyor. Şöyle işte tam buraya vazonun üzerine çiçek konmalık bir komodin gibi bir şey bu. Küçük kare şeklinde var. Bir de böyle ayna, makyaj aynası gibi bir şey var sanırım. Ardından halı kısmına gelelim. Halı kısmından bayağı ümitliyim derken bunlar ne? Şöyle bir tane halı gelmiş. Bunu pek sevmedim. Şöyle pikselli bir tane kalp gelmiş. Bu aşırı güzel olmuş. Böyle bir halı gelmiş. Böyle aa bu halı bayağı güzel ya. Yemin ediyorum bayağı güzel olmuş. Bu güncelleme her yaşa hitap eden bir güncelleme açıkçası bana göre. Çünkü her yaşa hitap eden bir eşya var yani, gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz zaten, benim anlatmama gerek bile yok. Aşırı güzel. Böyle kaplanlı bir şey gelmiş. Bu güncellemeyle ne alakası var bilmiyorum ama böyle bir halı gelmiş işte. Böyle de bir siyah halı gelmiş. Bu siyah halı bayağı güzel bu arada. Bayağı kullanırım bunu. Ardından şu dolap kısmına gelelim. Dolap kısmında da bayağı şey gelmiş gene. Böyle bir tane raf gelmiş. Dolap gelmiş işte. Şu dolabın içini bayağı merak ediyorum bu arada.
Baya güzelmiş. Baya rafı var. Bunu sevdim. Bunu kullanırım ben. Şöyle bir tane komodin gibi bir şey gelmiş. Ardından şöyle kıyafet asmalık yer gelmiş ve kocaman bir tane bir sürü eşya koyma yeri olan bir şey gelmiş. Modern Mansion'da da buna benzer bir şey gelmişti. Hatırladınız mı arkadaşlar? Ya bu güncelleme beni biraz eskilere götürdü gibi oldu. Çünkü hatırlarsınız Modern Mansion'da da baya böyle güzel eşyalar gelmişti. Bakın aynısı burada da var bildiğiniz. Baya güzel bir şey. Dolap. Dolap ne deniyor artık bilmiyorum. Simsiyah bir tane perde gelmiş. Böyle bir tane yeşil bir perde gelmiş. Baya, bir dakika, bunun efektleri baya güzel gibi. Bakar mısınız? Hatta gölgelendirme falan yapılmış bunda. Neden böyle bir şey yapılmış bilmiyorum ama aşırı güzel. Klasik bir tane beyaz tül perde gelmiş arkadaşlar. Bunu açmama gerek yok herhalde, biliyorsunuzdur zaten. Ardından tablolara bakmaya geldik. Sıra resimlerde. Aha, benim en merak ettiğim kısımlardan birisi. Duvar bulamadım koyacak ya. Şöyle koyalım teker teker. Bir dakika, şöyle şuradan bakacağım. Hepsine teker teker. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çiçekli bir tane tablo gelmiş. Bir de tuvalet. <laughs> Bunu tuvaletime koyacağım arkadaşlar. Gerçekten bu tabloyu tuvaletime koyacağım. Hani gerçekten Toca Boca'nın bu kakayla alıp veremediği ne var bilmiyorum ama <laughs> garip bir tablo. Sonra para şeklinde bir tablo var. Bu ne alaka? Bunu ben de anlamadım. Böyle çiçekli bir şey gelmiş. Evet, tahmin ettim arkadaşlar. İçinde böyle bir şey çıkıyor. Krampet evi. Böyle bir tablo gelmiş. Böyle hayvanlı bir tablo. Jaguar mıydı ne bu? Kaplan. Kaplanlı bir tablo. Ardından böyle kırmızılı bir tablo gelmiş. Bu arada aşırı sevdim ya bu. Baya güzelmiş bu arada. En sevdiğim tablo bu oldu benim. Ardından şöyle bir raflara geçelim. Raflar. Aa, bir dakika dur. Şunları bir kaldıralım. Bunlar cama da yapışan raflardan sanırım. Uçlarında bir şeyler var. Evet. Böyle raflar falan gelmiş. Bunları getirmeleri iyi olmuş. Çünkü zaten bayağı odada bir sürü cam veya balkon kapısı falan var. Bunlara koymalık bayağı güzel olmuş bence. Ardından böyle bir şey gelmiş. Aa, bir dakika lan. Bu ne tam olarak? Bu sanki banyolarda olan bir şey gibi geldi bana. Bizim banyoda da buna benzer bir şey var da tam hatırlayamadım. Şöyle bir dolap gelmiş. Sığacak mı buraya? Sığmıyor. İçine bakamayacağız sanırım çünkü sığmıyor. Şöyle bir raf gelmiş. Raf değil ya. Şey böyle ne bileyim. Şu an ismini unuttum ama öyle bir şey gelmiş. İşte gene böyle yapışkan bir raf gelmiş. Sanırım bitti arkadaşlar. Bakayım. Evet. Bitirdik. Vallahi koskoca güncellemeyi bitirdik arkadaşlar. Yani gerçekten aşırı sevdiğim bir güncelleme oldu. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoda gerçekten tekrar dediğim gibi bayağı uzun oldu. Biraz saçmalamış olabilirim çünkü biraz heyecanlandım bu eşyaları görünce. Kesinlikle ilk işim bu yere taşınmak olacak. Bakın arkadaşlar, bu yere taşınacağım. Hatta durun arkadaşlar, bu eve taşınacağım. Hatta sonra şey videosu çekeceğim. Eşyalarımı nereden aldığım videosu çekeceğim. Ondan sonra da ev turu videosu çekeceğim. Ondan sonra da sanırım Lanetli Bebek 2 gelebilir. Çünkü aşırı sevdiğiniz o videoyu da. Her neyse, bayağı uzadı konu ya. Zaten video kaç dakika olmuş? Bayağı olmuş yani. Videomuzu burada bitirsek çok güzel olur. Eğer beni sevdiyseniz, videomu da sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.